Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Ben 7 anaokulundan da aldım geldim. Bugün dedim farklı bir yapalım. Ne yapacağız bugün? Bugün Streuseltaler yapacağım arkadaşlar. Bu Alman pastanın bir farklısı oluyor. Çok seviyorum ve artık eskisi gibi hiçbir yerde de satılmıyor. Biz çok severek yiyoruz aslında. Süleyman hiç yemedi. İlk kez yapacağım. Süleyman da bir denemiş olacak. Birkaç tanesini yemek için ayıracağım. Gerisini donduracağım. Ramazan'da çıkarıp yememiz için. Hemen dedim ki bir gün size hani tam detaylı anlatmam için sırf bu videoyu onun için ayarladım. Hani sadece bu pasta için hani nasıl yapacaksınız? Hani püf noktaları nedir? Çünkü gerçekten de püf noktaları önemli arkadaşlar. O yüzden hemen başlayalım. Sonucu çok güzel oluyor. Denemenize de tavsiye ederim. Aslında mesela yaz aylarında da yapabilirsiniz. Buzdolabında soğuk tuttuğumu çok güzel oluyor. Ben yaptıktan sonra bileceksiniz ki ne yaptım. Çünkü bu artık fazla dışarılarda satılmıyor maalesef. Biz çok severek yerdik. Hatta annem de çok sever. O yüzden yapayım. Ondan sonra görelim değil mi arkadaşlar? Hemen malzemelere geçelim. Önce hamurunu yoğuracağız çünkü. Ondan sonra da diğer ürünlerine hemen geçelim. Hemen hamurun malzemelerine geçelim arkadaşlar. Önce ne katıyoruz? Hemen şu ılık su bir su bardağı 250 milimlik. Bütün tarifleri linkimin altında bırakacağım. Bir su bardağı ılık süt. Ne sıcak ne soğuk, ılık olacak. İçerisine de böyle bir paket yaş maya kullan, yaş mı demişim, kuru maya. Eğer yaş varsa yarısını kullanın arkadaşlar. Ben kuru maya kullandığım için hani bir paketini atacağım. Şu şekilde. Ondan sonra şöyle 2 tutam kadar da tuz. Şöyle 70 gram da şeker var. Yani bir su bardağımın yarısı kadar. Hepsini şöyle atacağım. Sonrasında da böyle yarım çay bardağı da sıvı yağ var. Onları da hepsini ekleyeceğim. Başka bir şey girmiyor. Sadece un gelecek. Önce biraz şöyle karıştırayım. Hamuru ne çok sert ne çok yumuşak. Orta ayarda olacak. Çünkü mayalanmaya da bırakacağız. Şu şekil. 500 milim kadar da un geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi tariflerimi linkimin altına bırakacağım. Yavaş yavaş un ekleyerek hani hepsi birbirine karışsın. Şu şekilde.
Evet, şu şekilde kıvamına getirdim. Bakın arkadaşlar. Şöyle olması lazım. Hemen bir saat, 1,5 saat kadar da mayalandırmaya bırakacağım. Sıcak bir odanız varsa arkadaşlar sıcak bir yere koyun. Ben de öyle yapacağım. Şimdi güzel şöyle kapatayım. Hani güzelce de mayalansın. Torbamıza da geçirelim. Ondan sonra da sosuna geçeceğiz. Kremasına. Evet, kreması için de arkadaşlar hemen şöyle 500 milim kadar sütümüz var. Önce kremasını hazırlayacağız. Ondan sonra onu soğuması için bırakacağız üzerine streç folyo ile. Çünkü sıvı kremayı ayrıyeten çırpacağız. Onu da göstereceğim. Şöyle iki paket de şey var. İki paket de vanilya şekeri. Şöyle. 3 tane sadece yumurta sarısı. Arkadaşlar sadece yumurta sarısı girecek. Altını açmadım daha. Hepsini karıştırayım, öyle altını açacağım. 40 gram kadar da nişasta var. Sadece 40 gram. Şöyle 60 gram da şeker. 60 gram tereyağı olacak ama şimdi değil. Piştikten sonra en sona. Ve ben tat olması için vanilya puding de atacağım içerisine. İsterseniz atmayabilirsiniz de ama ben atacağım bir paket. Şöyle. Kaynayana kadar da çırpalım. Ve kaynayana kadar çırpacağım arkadaşlar. Şöyle döküldü. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen içerisine tereyağımı da ekliyorum, 60 gram. Eriyene kadar çırpacağım. Ondan sonra soğuması için arkadaşlar da kenara koyacağım. Üzeri streç folyo ile kapatıp, çünkü üzeri kurumaması için. Şöyle yağ erisin. Dediğim gibi şöyle bir kaba alıp şöyle üzerine streç folyo diyeceğim. Çünkü soğuması lazım. Şu şekilde.
Benim balkonum soğuk olduğu için balkona bırakacağım. Şöyle kapatıp. Evet, şimdi ne yapıyorum? Hemen 200 gram olan sıvı kremayı çırpacağız. Aynı zahane haline getireceğim. Çünkü puding yani o puding hazırladığımız krema soğuduktan sonra birleştireceğiz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bunu da buzdolabına koyalım. Her şeyi birleştirdiğinde çıkaracağız. Evet arkadaşlar, benim hamurum mayalandı. Benim <laughs> çok büyük olduğu için gözükmüyor ama mayalandı. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Hani çok da güzel hamurum oldu. Bakın yumuşacık. Şimdi hemen öbür aşamaya geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle biraz da masada hemen. Bunlara böyle kaç tane yaparım bilmiyorum. Ben biraz ufak yapacağım. Çünkü böyle hani biraz kibar olsun <laughs> diye. Ondan sonra üzerine böyle streusel yapacağız. Pasta böyle üzerine hani dökmek için tam görürsünüz birazdan. Önce şöyle ne yapacağım? Bezeleri alacağım. Kaç tane yapayım? Göreceğiz. Bakalım. Ama şöyle küçük küçük. Önce şöyle arkadaşlar. Hemen geliyorum. Biraz küçük küçük yapacağım ben. Çünkü böyle kibar kibar <laughs> olsun istiyorum. O yüzden. Hamuru zaten böyle şekerli oluyor arkadaşlar. Bu Bäckerei'larda olur. Yani Türk Alman Bäckerei'larında olur. Yani Alman fırınlarında. Öyle söyleyeyim size. Hani şu şekilde. Ne yapacağım? Şöyle bezeleri alacağım. Şöyle bezeleri alırken arkadaşlar hani hafif şöyle bastıracağım. Biraz yayacağım. Tepsilerimi de alayım şöyle. Hani böyle isterseniz daha büyük de yayabilirsiniz. İsterseniz büyük de yapabilirsiniz. Aslında bu biraz daha böyle büyük oluyor. Aynı bayağı bir oluyor aslında arkadaşlar. Ama ben biraz onun küçüğünü yapacağım. Şu şekilde. Şöyle. Ondan sonra tepsime dizeceğim tabii ki. Hepsini aynı şekilde yapayım. Tepsime alayım arkadaşlar. Şöyle beze almadan da yapabilirim. Çünkü kesim için bu şekil.
Bir de tepsiye dizerken arkadaşlar aralıklı bırakalım. Bu da ben önce kurabiye yapmışım. O yüzden bunu kullanacağım. Şöyle aralıklı bırakalım. Hani çünkü bu kabarıyor arkadaşlar, büyüyor. <coughs> Evet arkadaşlar, şu şekil hazırladım. Bunu hemen üzerine şöyle kapatacağım. İç üst ve Streusel'ları ayarlarken arkadaşlar hemen biraz daha dinlensin şöyle. Evet, şöyle hemen ne yapıyoruz? Aynı şekilde arkadaşlar, dediğim gibi üzerine böyle aynı hamur parçaları gibi yapacağız. 100 gram şeker var. Şöyle yarım çay bardağım kadar sıvı yağ. Bir paket vanilya şeker. Yaklaşık 150 gram da arkadaşlar un geliyor. Ama ben ölçümü biliyorum. Dediğim gibi tariflerimi hepsini linkin altına bırakacağım. Ve onun fazla da olabilir çünkü böyle parçalara dökülecek arkadaşlar bu. Hani onun için hani böyle yumuşak bir hamur değil de böyle hani dağılan olan. <laughs> O yüzden hani fazla olacak. Tabi undan una kalite farkı var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şöyle dediğim gibi hani böyle parçalar olması lazım. Şu şekilde hani parçalar olacak. Hani o hamurun üzerine koyuyorsun. Aynı onun öyle süsü gibi arkadaşlar. Alman pastanın hani süsü gibi, ben Alman pastası söyleyeyim. Yani Streuseltaler. Çünkü Türkçesinin ne olduğunu bilmediğim için o yüzden Alman pastası diyelim ona. Şöyle parçalar haline geliyor bakın. Şu şekilde. Şöyle üfeleyeceğiz. Bir dakika anneciğim. Ellerimi sileyim. Evet arkadaşlar, şu şekil. Hemen gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ne yapıyorum? Bu hamur parçalarını diyeyim, öyle söyleyeyim. Streusel'ları, hamur parçalarını şöyle üzerine atıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu üzerinde böyle pişecek. Aynı böyle top top gibi hani durması için şöyle dağıtabilirsiniz. Hani şu şekil. Şöyle tüm dağıtayım ki her yerinde olsun. Bunun özelliği bu arkadaşlar zaten, görüntüsü. Şöyle her yerinde olsun ki hani özel görüntülü bu. En önemlisi ne zaten ben size söyleyeyim, hamurun mayalanması. Hamuru iyi mayalandığı zamanı her türlü tutuyor.
İsterseniz içerisine tabii ki benim hazırladığım gibi de değişik bir kremayla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen tercihe bağlı. Ben bu şekil yapıyorum. Çünkü bizim burada aslında böyle satılıyor. Bittikten sonra görmüş olacaksınız. Hemen 180 derecede kısık ayarda arkadaşlar, dikkat edelim. Nasıl desem yaklaşık bir yarım saat pişireceğim ama Türkiye'deki fırınlar farklı olabilir. Dikkat edelim. Hani değişik olabilir. O yüzden yaparken yakmayalım. Şimdi buradakiyle oradaki fırınlar değişik oluyor. Yani piştiği zaman zaten anlarsınız ki pişmiş. Şu şekil pişsin, ondan sonra gene görüşelim. Evet, hamurumuz pişerken de ne yapalım? Hemen şu iki karışımı birleştirelim. Şöyle soğudu pudinglerim. Önce pudingleri iyicene çırpıyoruz. Böyle aynı krema haline gelene kadar hazırladığımız kremayı arkadaşlar. Ondan sonra da içerisine hani sıvı kremalı zaniyi hazırladığımızı yapacağız. Evet, şöyle gördüğünüz gibi siz çok makine sesini duymayın diye kamerayı durdurduydum. Şu şekilde. Ondan sonra hemen içerisine hazırladığımız sıvı kremanın zanısını içine katacağım. Ondan sonra hepsini birbirine karıştırıp arkadaşlar. Hani çok güzel oluyor bu krema. Yani tavsiye ederim. İsterseniz pastalarda da kullanabilirsiniz bu tarifi. Hafif oluyor, ağır olmuyor. Çok tatlı isterseniz hani oranını fazla yapabilirsiniz şekerin. Şu şekilde. Şu şekilde iki karışımda karışınca arkadaşlar şöyle krema oluyor. Bunu şimdi buzdolabına koyacağım. Fırından hani pasta şekilleri yani ya da böyle Alman pastanın şekli çıkana kadar diyeyim size. Onu fırından çıkınca çünkü soğuması lazım o da. Soğuduktan sonra da içlerini hazırlayacağız. Ondan sonra birleştirelim. Evet arkadaşlar, soğumaya bıraktım ben. Hemen şöyle hazırladım. Ben kremamı şöyle sıkma poşetine koydum. İsterseniz tabii ki kaşıkla da yapabilirsiniz. Bakın şöyle içerisi pişti. Şöyle hemen size göstereceğim nasıl bir şey. Üzeri sadece pudralanıyor. Başka hiçbir şey değil. Ötekilerini de kestim. Onlar da bu tepside arkadaşlar. Ama önce dedim ki size hani göstermek istiyorum. İsterseniz dedim ki ben ufak yaptım. Daha büyük de yapabiliyorsunuz bunu normalde. Ama ben bu şekil yaptım. Ben şöyle sıkma poşetine koydum hani. Tabii ki istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Asıl özeli bu arkadaşlar zaten. İçindeki krema ve dışının tutması şu şekilde. Ben biraz bol sıkacağım. Şöyle.
Dediğim gibi istediğiniz gibi. Şöyle, bunun özelliği bu zaten arkadaşlar. Bakın size hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunun özelliği bu. Dıştan böyle akışlı olması. Üzerinde pudra şekeri geliyor. Hemen şöyle size yapıp göstermek istiyorum. Şöyle. Biraz az da yapabilirsiniz kremayı. Bu tamamen tercihe bağlı. Ben bu şekli biraz fazla yapacağım. Yerken de böyle arkadaşlar nasıl diyeyim? Böyle hafif böyle bir çayın bir kahvenin iftarlardan sonra ben yarısını buzluğa koyacağım çünkü donduracağım. İsterseniz aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü aynı bunlar buzluktan çıkıp da geliyor arkadaşlar Almanya'da. Şöyle hemen pudra da üstüne dökeyim ve size göstermek istiyorum. Hemen. Ve şu şekil oluyor arkadaşlar. Bakın. Bunun özelliği bu. Zaten üzerindeki pudrası, içindeki kreması. Ben böyle biraz fazla döktüm. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle oluyor. Hepsini hazırlayayım ben. Olsa size göstereceğim. Bunun özelliği gerçekten de bu oluyor. Yani harika. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Ben Alman pastasını bitirdim. Sonunda göstereyim. Ama size daha göstereyim. İki tanesini daha pişirdim. Onları soğumaya bıraktım. En sona yapacağım. Şu şekil oldu. Size göstermek istedim bir daha yakından. Şöyle oluyor arkadaşlar. Artık akşama Süleyman denemiş olur. Çünkü ona hiç yapmadım. Umarım siz de beğenerek, severek yaparsınız. Gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Hafif oluyor ve ağır olmuyor. Almanya'da maalesef artık bu çok bulunmuyor. Her yerde yok. Biz çok alırdık. Annem de çok sever bunu hatta. İnşallah ona da götüreceğim bayramda. Dondurup götürürüm. Gerisini buzluğa attım arkadaşlar. Tam 10 tane yapmışım. Şöyle <coughs> Ramazan'da akşamda mesela diyelim canınız tatlı mı istedi, buzluktan çıkartıp zaten çözülüyor. Biliyorsunuz öğlenden mesela çıkarın, çözülsün. Çayın yanında muhteşem. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar gerçekten. Bakar mısınız? Umarım severek izlemişsinizdir diyeyim. Çünkü bu tarifimi size daha güzel tariflerle de geleceğim inşallah. Çünkü biliyorsunuz Benim mesleğim zaten. Ama hiç böyle yapmadım. Hep Türk yemekleri, hep şey yemekleri yaptım. Dedim ki bu sefer de farklı olsun. Öğrendiğim şeyleri size de göstermek istedim. Umarım beğenerek, severek yaparsınız arkadaşlar. Deneyen herkese şimdi afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle güzel tariflerle daha geleceğim. Çünkü Ramazan artık biliyorsunuz. Akşama ne yapsam ya da tatlı ne olsa ya da ertesi güne ne yapsam için güzel tariflerim var arkadaşlar. Umarım severek izleyeceksiniz. O yüzden bu videoya başka bir şey eklemiyorum. Sadece hani tatlılarım olsun istedim. O yüzden de bu şekilde umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.